Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Ya sabır ekonomisi. Erdoğan, enflasyon düştükçe alım gücü de artacağı için milletimizin sıkıntıları biraz daha hafifleyecek. Bunun için biraz daha sabredeceğiz, dedi ama o aşamayı geçtik galiba. Artık dua etme zamanı, işimiz Allah'a kaldı. Yıllardır sabreden derviş misali, millet sabırda doktora yaparken bir yandan da fakirleşmeye devam etti. Bizim milletin de kör noktası tam burası. Kendi kuru ekmek yer, yanına kireç peyniri katık eder, önünden milyonlarca dolarlık Mercedes ile 120 koruma arabası geçse alkıştan elleri şişer. Siz refah içerisinde yaşayıp kekik yatağında kuzu dolmalarını susuz götürüyorsunuz da neden ben sabrediyorum, diye sormak aklına gelmez. Enflasyon düştükçe alım gücü artar mı? Hadi oradan. Enflasyon denilen şey, fiyatların artış hızı. Yani fiyatlar artmasa da maaşınız da artmıyorsa, alım gücünüz zaten yerlerde sürünüyordur bunun anlamı. Kısacası, mesele sadece enflasyon değil, maaşların enflasyona yetişip yetişemediğinde. Geliriniz hızlı artıyorsa, enflasyonun etkisi de o kadar koymaz adama. Ama gelin görün ki bizim gelirler yavaş koşuyor, fiyatlar şimşek hızında. Bu ilişkiyi biri ona anlatabilir mi acaba? Ülke ekonomisi üretim yapmayınca, pastanın büyüklüğü aynı kalıyor. Biri daha büyük dilim yiyorsa, geriye kalanların dilimi küçülüyor. İşte bu yüzden zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. Tüm bunları anlatırken, ekonomiden hiç anlamıyor, demeye dilim varmıyor. Elbette benden iyi bilir, sonuçta kendi alanının, ekonomi olduğunu defalarca söyledi. En güzeli, uluslararası belirsizlikten kaynaklanan ortamın Türkiye ekonomisi üzerinde yarattığı olumsuz tesirleri yanlış yorumluyor diyeyim de kimse kırılmasın. Bunlar siyasetçi. Ne bekliyoruz onu da anlamıyorum ki. Önce batırdık sonra sıvamaya çalıştık şimdi de tüy dikiyoruz, demeyecek tabii ki. Ekonomi bağıra bağıra buralara kadar geldi. Algı yönetimi, şov yapmakla olsaydı bu işler dünyada fakir ülke kalmazdı. Suç tamamen onda da değildi. Ahdim olsun ki faizler, enflasyon ve cari açık düşecek, dedi. Bilimsel olsun istedi. Ekonomide, ahdim olsun, teorisini denedi. Millete de yedirdi. Meğer ahdim ile ekonomi arasında bağlantı yokmuş. Sonradan öğrendi. Ülke tam olarak da hak ettiği gibi yönetildi. Toplamda 22 kişinin oynadığı futbol maçını bile saha içerisindeki 4 hakem ve VAR odasında 2 hakem hep birlikte yönetiyor. Ne var ki 86 milyon kişilik ülkeyi tek kişi yönetmeye çalışınca böyle oluyor. Bu kafayla kriz bitmez, dış güçlerin ardı arkası gelmez. Ekonomide yaşananlar işin bahanesi. Başkanlık sistemi sürdükçe daha çok sabır ister kendisi. İkinci yazı. Başlık, yendi, bitti, gitti.
Kızıyorsunuz ama bunlar aslında, birlik ve beraberliğe en çok muhtaç olduğumuz günler, zamları. Alanı ekonomi olan koskoca lider tarafından yönetilmenin bir karşılığı olmalı. Tabii burada esas hikayeyi Çalışma Bakanı Işıkhan anlattı. Emeklilerimize aylıkları düzenli nasıl ödeyebiliriz? Sağlık hizmetlerini sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz? Bunun telaşı içindeyiz, demesi tam bir algı çalışması. Duyan da cebinden veriyor sanacak. Emekli yıllarca maaşından kesilen SGK primi, işçi payı, işsizlik sigortası primi, gelir vergisi ve damga vergisi ile emekli maaşını zaten kendi ödedi. Sadaka veya harçlık verilmiyor, hakkı veriliyor. Maaşları kırpıp kırpıp kuşa çevirdiler, hala neyin tatavasını yapıyor? Mültecilere yedirirken, saraylar yapıp yandaşlarına ihale dağıtırken, milyarlarca liralık vergiler affedilirken, belli holdinglere hortum bağlayıp para akıtırken, partililer 3 ila 5 yerden maaş alırken telaşlanmıyor ama iş emekliye gelince durum sıkıntılı. Sahi, siz ne yaptınız emeklinin parasını? Hadi utanmadan söyleyin, cayır cayır harcadığınızı herkes bilsin. Sosyal Güvenlik Kurumu zaten batık. 2025 bütçesinde SGK açığı 551,8 milyar TL öngörülüyor, devletten 880 milyar TL katkı ayrılıyor. Yani katkı olmasa SGK açığı aslında 1 trilyon 432 milyar TL'yi bulacak. Açık her yıl daha da artacak. Hani SGK'yı Kılıçdaroğlu batırmıştı, esas o laflar ne olacak? Benzer şekilde, yıllardır işsizlerin güvencesi olması gereken işsizlik sigortası fonu, 2024 yılı sonunda yine, yanlış ellere hizmet ettiğini kanıtladı. Fonun büyüklüğü 359 milyar liraya ulaştı ama bu paranın büyük kısmı işsizlerin cebine değil, işverenlerin kasasına aktı. İşverenlere altın tepside aktarılan teşvik ve destekler, işsizlere ödenen maaşların neredeyse iki katı. Yasaya göre, fon gelirleri işsizler haricinde hiçbir maksat için kullanılamaz, hükmü vardı. Yasayı kim taktı? Kredi versinler diye kamu bankalarına sermaye olarak dahi aktı. 2025'te işsizlik maaşı alt sınırı 10.323 TL, üst sınırı ise 20.646 TL açıklandı. Yani işsiz kalsanız bile alacağınız maaş, asgari ücretin %80'ini geçemiyor. Ona da razı işsiz ama aylık almanın koşulları o kadar ağır ki başvuranların neredeyse yarısının eli boş kaldı. 22 yılda başvuran 20,7 milyon işsizden sadece 11,2 milyonu maaş aldı. Başvuran her iki kişiden biri avucunu yaladı.
Zaten adına, fon, denildi mi, bil ki o para çoktan yenildi bitti. Bir fon gibi davran bana, herkes bizi öyle bilsin, bugün burada bütün olanlar, saklı, gizli sürüp gitsin sanki. Vergi gibi topluyorsun, tepki çekmiyorsun. Canın istediği gibi istediğin yere harcıyorsun. Hesabı da kağıt üzerinde tutuyorsun. Ala valla. Bakanım telaş yapma. Keyfine bak. Nasıl olsa seni de orada çok tutmayacak. Bu yazı Murat Muratoğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?